on bir Nisan Pazar, Aydınlık Gazetesi, İsmet Özçelik. Çift taraflı senaryo. A B D'nin hedef aldığı ülkelerde iç kargaşa çıkarma yöntemleri hep aynı. Tek taraflı çalışmazlar. İki tarafın içine de eleman sokarlar. Hep çift taraflı senaryo hazırlarlar. Kendi hesaplarına uygun planlamalar, örgütlemeler yaparlar. on iki Eylül öncesini hatırlayalım. Sağ kesimde de sol kesimde de adamları vardı. Olaylarda en önlerde yürürler, istedikleri gibi yönlendirirlerdi. Sabah sağcı genci vuran silah, öğleden sonra solcu genci öldürürdü. Bizler zamanında uyarmıştık ama dinletemedik. Darbe sonrası her şey açığa çıktı. Amaç iç kargaşayı kışkırtmaktı. Kenan Evren bu durumu şartları olgunlaştırmak olarak anlatmıştı. A B D Türkiye'de yine iç kargaşa peşinde. Bunun için bütün elemanlarını, uyuyan hücrelerini harekete geçirdi. Ekonomide, siyasette. Özel bir plan uyguladığı açık. Artık gizlisi saklısı kalmadı. Muhalefeti kontrol ediyorlar. Ama bununla yetinmiyorlar. İktidar içinde de faaliyetteler. İzlenen politikaları etkilemeye çalışıyorlar. Düne kadar Atatürk'ü hedef alanlar bu aralar pek Atatürkçü. En büyük irtica örgütü FETÖ ile iş tutanlar irticaya karşılar. Niyetleri çok açık. Atatürkçüleri kafalamak. Kendi planları doğrultusunda kullanmak. Amerika'nın bu planına sazan gibi atlayanlar da az değil. Bir de karşıtları var. Atatürk ve Cumhuriyet düşmanı çıkışlarıyla ortalığa dökülenler. Lozan'a ve Montreux'e saldırıyorlar. Bu ara laikliğe taktılar. Biraz kazıyın, hepsinin altından A B D bayrağı çıkar. Her sıkıştıklarında birbirlerinin imdadına yetişiyorlar. Türkiye günlerdir bu bildiriyi konuşuyor. Bazı bilinmeyenler ortalığa dökülmeye başladı. Emekli Tümamiral Semih Çetin'in Halk T V'de söyledikleri ilginç. Özetle, WhatsApp grubundaki metinde Yüce Türk Milletine diye bir ifade yok. Bildiri değil, basın duyurusu yazıyordu. Sonunda da kamuoyuna saygıyla arz ederiz ifadesi vardı. Bildirinin altındaki tarih sıfır altı sıfır dört iki bin yirmi bir olarak görünüyordu. Ancak bu bildiri çok ilginç bir şekilde dört Nisan'da basına sızdırıldı, dedi. Belli ki bir el devredeydi. Bu bildirinin ses getireceği hesaplanmıştı. Gece yarısı yayınlanması da ayrı. Bildiri yayınlanır yayınlanmaz hareketlilik başladı. Birileri anında Rand Corporation'ın yaptığı gibi darbe çığırtkanlığına başladı. Görünüşte iktidarı savunuyorlardı ama A B D değirmenine su taşıdılar. Amerika'nın gelişmeleri seyredip kıs kıs güldüğünden hiç şüphe yok. Neyse ki Cumhurbaşkanı Erdoğan pazartesi günü olaya müdahale etti. Oyunu önemli ölçüde bozdu. Salı günü AK Parti grubundaki konuşmasında söyledikleri de anlamlıydı. AK Partililere göre Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yanındayız derken AK Partililere mesaj verdi. Darbe söylemleriyle orduyu yıpratmayın dedi.